Herkese merhabalar. on bir on iki Ağustos Hamster Kombat günlük combo kartlarla yine birlikteyiz. Şimdi günlük combo kartlarımıza tıklıyoruz. Bütün combo kartlarımız bugün Specials kısmında. Şöyle giriyoruz. İlk combo kartımız Hamster Helps Ways yazıyor. Şöyle gördüğünüz gibi şuna tıklıyoruz. İlk combo kartımız bu. İkinci combo kartımızı buluyoruz arkadaşlar. T G Leaders yazıyor. Şöyle alt kısımlara geliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar T G Leaders. Şöyle şuna tıklıyoruz. Üçüncü combo kartımız en üstteki gördüğünüz gibi Finals are approaching. Yani finaller yaklaşıyor demek. Son combo kartımız buydu. Öyle ödül al diyoruz.